Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda bir keloğlanla aksi mi aksi bir karısı varmış. Bir gün kavga etmişler. Kadın eline maşayı aldığı gibi keloğlanı dövmeye başlamış. Öyle vurmuş, öyle vurmuş ki zavallı keloğlan selameti kaçmakta bulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş, ormanlık bir yere gelmiş. Yorgunluktan bir ağacın altına çökmüş ve uyumaya başlamış. Birden rüyasına bir adam girmiş. Gece yarısı ormanda ne arıyorsun keloğlan diye sorunca, keloğlan da rüyasında ona karısından kaçtığını ve bir daha evine dönmek istemediğini söylemiş. Bunun üzerine adam, şimdi sana öyle bir tılsım vereceğim ki uyandığın zaman kendini çok uzaklarda bir kentte bulacaksın diyerek kaybolmuş. Keloğlan uyanınca kendini bir kentin meydanında yerde oturur vaziyette bulmuş. Etrafında bir sürü adam varmış. İçlerinden biri
Ey Keloğlan! Böyle nereden gelip nereye gidiyorsun? Buraya ne zaman geldin?
Vallahi dün akşam bizim ormandan yola çıktım, sabah buraya geldim.
deyince onu deli zannetmişler.
Herhalde aklından zoru var.
Diye söylenirlerken bir bey gelmiş. Keloğlan'ı alıp evine götürmüş. Yiyip içirdikten sonra
Ee, buraya nasıl geldin?
Keloğlan
Dün akşam yola çıktım, bu sabah buraya geldim.
Ee, ciddi konuşursan sana yardımcı olabilirim. Zira senin yarım günde geldim dediğin yer buraya tam üç gün mesafededir.
deyince Keloğlan
Canım, ben rüyada geldim.
deyip başından geçeni anlatmış. Bunun üzerine bey
Beni de baban kovmuştu. Buraya geldim, çalışıp çabaladım, zengin oldum. Şimdi sana bin altınla bir at vereceğim. Benim ardımdan tüccarların oturduğu kahveye gel. Oradakilere kahve ıs. İçeri bir fakir gelirse ona birkaç altın ver. Ver ki herkes seni zengin zannetsin. Zengin olursan benim paramı sonra verirsin.
demiş. Bey önden, Keloğlan arkadan kahveye girmişler. Keloğlan
Hey kahveci, herkese benden birer kahve yap bakalım.
der demez bey devreye girmiş.
Efendiler, bu arkadaşın yolda buraya gelen bir kervanı var. Gelince ne isterseniz alabilirsiniz.
Herkes Keloğlan'ın etrafını sarmış. Siparişler vermeye başlamışlar. Bu arada kahveye bir fakir girmiş. Keloğlan hemen bir avuç altın vermiş. Dilenciler birbirini izlemiş ve Keloğlan'ın cebindeki bin altın bitmiş.
Burada bu kadar çok dilenci olacağını bilseydim, yanıma daha çok altın alırdım ya.
Deyince kahvedeki tüccarlardan biri çıkarıp Keloğlan'a bin altın vermiş.
Kervanın gelince verirsin demiş. Keloğlan kısa zamanda onları da dağıtmış. Borcu yüz binleri bulmuş. Tüccarlar bakmışlar ki kervan filan geldiği yok. İşin aslını öğrenmek için beye gidip...
Bu senin adamının kervanının geleceği yok galiba bey. Paramızı nasıl alacağız?
Bey de
Vallahi bin altınla benden aldı. En iyisi padişaha gidip şikayet edin.
demiş. Padişaha gidip şikayet etmişler. Padişah derhal Keloğlan'ı çağırıp...
Bu adamlara yüz bin altın borcun varmış. Doğru mu?
Doğru padişahım. E, kervanım gelir gelmez e, paraların e, bir misli fazlasıyla ödeyeceğim.
Bu söz üzerine padişah adamlara
Bu adam paranızı vermezse ben vereceğim. Hadi gidin rahatınıza bakın.
deyip vezirini çağırmış.
Eğer bu herifin kervanı olmasaydı yüz bin altın borç alamazdı. Tez git Keloğlan'a de ki, padişah senden hoşlandı. İstersen sana kızını da verecek.
Vezir gidip Keloğlan'a anlatmış. Keloğlan
Kervanım gelinceye kadar <laughs> beklesek iyi olurdu.
demiş. Vezir padişaha Keloğlan'ın dediğini anlatmış. Padişah Keloğlan'ı saraya çağırıp...
Kervanını beklemeye gerek yok. İşte kızım, işte hazinenin anahtarları. Kervanın gelince aldıklarını yerine koyarsın.
Nihayet düğün olmuş. Keloğlan gelin odasında somurtuyormuş. Karısı
Ne düşünüyorsun efendi?
deyince Keloğlan
E, baban acele etti. Kervanı beklesek daha iyi olacaktı.
Canım üzülecek ne var? Ben kervan gelene kadar beklerim.
demiş. Aradan altı ay geçmiş, ne gelen varmış ne giden. Üstelik hazinenin de tüm paralarını harcamış. Padişah kızını çağırıp,
Ah, evleneli altı ay oldu. Kervan hala gelmedi. Senden ricam şu işin aslını öğreniver.
kadın Keloğlan'ın yanına gidip,
Altı aydır kervanın gelmedi. Bu işin doğrusu nedir söyle de sana yardımcı olayım.
Keloğlan,
Vallahi sevgili karıcığım, beni buraya rüyamdaki bir adam getirdi. Ne kervanım var, ne de param.
bunun üzerine karısı
Artık burada kalamazsın. Babam senin kelleni uçurtur. Şimdi ben sana bin altın vereceğim. Buradan git, bu tüccarlık oyununa son ver. Bir iş tut, bir gün padişah babam ölürse seni aratır buldururum.
demiş. Ve Keloğlan saraydan ayrılıp az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Yorulmuş bir taşın üstüne oturmuş.
Of of.
Der demez de karşısına bir Arap dikilmiş.
Kim sıkıntıya düşer de of derse ben imdadına yetişirim. Dile benden ne dilersen.
Bunu duyan Keloğlan
<laughs> Hay yaşa be imdatçı başı. Tam zamanında geldin. Bir kervan istiyorum. Ee, içinde her türlü giyim eşyası ve altın, elmas olsun.
Arap parmağındaki yüzüğü oynatmış. Keloğlan'ın tüm istediklerini içeren bir kervan peydah olmuş. Ve Keloğlan'a
Başka bir emriniz var mı?
diye sorunca Keloğlan,
Ee, şu padişaha bir mektup, KELOĞLAN kervanıyla geliyor de.
Arap hemen kaybolmuş ve padişaha haberi iletmiş. Çok geçmeden KELOĞLAN kervanıyla çıka gelmiş. Herkesin borcunu vermiş. Kalanları da padişahın hazinesine koymuş. Ve bir gün padişah ölmüş. KELOĞLAN padişah olmuş. Karısı ve halkıyla mutlu bir yaşam sürmüşler.